Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar dostlarım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok çok iyisinizdir. Beni soracak olursanız çok iyiyim. Ve bugün sizlerle birlikte Bedwars'lara devam ediyoruz. Dün Bedwars'ta ve Egg Wars'ta ve Cake Wars'ta Bedrock Edition, kısacası Minecraft'ta Bedrock Edition videomuz gelmişti. Çok da güzel oldu bence o video. Umarım seversiniz. Umarım o videoda da eğlenmişsinizdir. O videoyu da izlemeyi unutmayın. Eğer o videonun devamını gelmesini istiyorsanız o videoya şöyle bir like atıp böyle bir yorumlar yazıp bir beğendiğinizi ve serinin devam etmesini belli etmek istiyorsanız yorumlarınızı esirgemeyin arkadaşlar. Bu videoda bir şöyle like atan, abone olun, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım başlıyoruz şimdi. Ee, komşumuza doğru bir uçalım ya. Dayı ne yapıyorsun sen? Al, al buyur, al buyur.
Aa, kavurma.
Ee, al buyur kardeş, al buyur. Al buyur. Tamam yeter. Yeter. Hop, hop. Ay. Ay saniyeye bak. Saniyeyi gördün mü? Pat diye böyle onun gittiği saniyede, aşağı gittiği saniyede laps diye attık ya adamı, güzel oldu. Ee, şimdi buradan ben pek de fazla beklemeyeyim. Merkeze gideyim. Artık merkezden topladıklarımızla birlikte döner. Ee, kebap. Espriye bak lan. Espriye bak lan. Oğlum ben nasıl komik bir adam oldum böyle. <laughs> Üf. Ya şu an şu videoyu abone olmayan birisi izlesin, tamam mı? Bizim kafadan iğrenç espri. Abone olmalıyım falan deyip abone olabilir. Veya bu nasıl espri lan? Olmuyor mu abone falan diyebilir. <laughs> Yani iki arada bir derede yani. Ya abone olacak ya olmayacak. Ee, kapışmak zorunda mıyız? Kapışmak zorundayız galiba. Evet şöyle bir gelelim.
Ölmüş olabilir.
Kapışmak zorundaymışız. Ee, zorundayız, güzel oldu. Güzel güzel. Arkamdan kovaladın ama maalesef kardeşim. Şey orayı midi istiyor galiba. Mor midi istiyor. Mor middeki tüm emerald'ları da e, istiyordu da maalesef veremedik kardeşim. Fazladan bitmiş bizde, artık yapacak bir şey yok. Nereye gidiyor? O kıra kıra gidiyor. Ha, Raşçı tayfadan, tamam. Ama Raşçı tayfa, sevgili Raşçı tayfa, unuttuğunuz bir şey var. Bak geçen gün ben yayını Hypixel'de yaptım. Herkes mid istiyor. Mid verin. Bana mid verin. <laughs> Üstüme mid atın. <laughs> Böyleydi yani adamlar. Sevgili Sara bir moru bir şey yapma da bir kırma da bir. Ben buradan bir giderken... Evet buradan geldik. Bir tane daha pearl, altın elmalar, ateş topları falan filan. Of ya arkadaşlar. Gerçekten güzel olduk ha. Mor kardeş galiba gitti. O yok, o diamond'ı toplamaya gitti galiba. Helal. Ya da yok, merkezi toplayacak, oradan bana gidecek. İki ihtimalden birisi. Şöyle o zaman biz de hızlanalım mı biraz? Ne diyorsunuz? Yok, hızlanmaya gerek yok. Ateş topu gelir mi? Ne diyorsunuz? Ateş topu gelir mi? Gelir mi? Gelmedi, gelmedi, gelmedi. Ama şuradan biz geldik kardeşim. Merhabalar. Nasılsınız beyefendi? Bak arkanızdayım, gördünüz mü? Zort.
Yok öyle yok. Pek sevmeyiz öyle çünkü kaçırmasını, ondan sonra fıldır fıldır kovalamayı falan pek sevmeyiz. Genelde gelip kırıp bitirmeyi çok severiz. Merhabalar Osman Bey. Ben buradayım, gördünüz mü?
Şahane değil mi?
Osman değil mi ismi? Evet, Osman'mış. Tamamdır. Buradan hemen devam edelim. Osman. Selam. Hii, ağacın yaprağına çarparsa of aşağı düşerim diyecektim. Ağacın yaprağına çarparsa aşağı düşerim diyecektim. Harbiden de aşağı düşüyorduk yalnız ha. Selamlar. üç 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 mü olacağız? Ana. altı iki üç pet, yani simetrik bir oyun olacak. Bakın şimdi yan tarafa. üç üç üç. Oyuna giriyoruz kardeşim. Aa! <laughs> İkinci oyunla karşınızdayım. Daha deminki Osman burada ve YouTuber geldi çıktı diyor. Sen şimdi bunu yazarsan beni ifşalamış ve e, herkese göstermiş olursun. YouTuber geldi çıktı diyorlar. Abim daha deminki otomatik G G'di ya. Otomatik G G yazıyor ya. Oydu hangi Y T diyor. Baba o ismimi soruyorlar. Durun abiler, kardeşler, dostlar, arkadaşlar. Bir YouTuber YouTuber mevzusunu bir kapatın ya. Ariz. Yeni mi başlamışsın sen?
Lanet olsun bu hayat, lanet olsun bu sevgi.
Bu mu yeni başladım diyen? Ay aa. Merhabalar. <laughs> Çok iyidir lan. Ama bir dakika ya. Merkez bizim. Lütfen bizim olsun. Çok seviyoruz çünkü biz merkezi. Çünkü biz noob olduğumuz için merkez toplamak istiyoruz. Yani biz e, über noob insanlar genelde merkezi toplarız. E, über starlar mesela böyle oyunu çok iyi bilenler. Yani böyle inanılmaz iyi bilenler asla merkezi toplamazlar. Çünkü merkezi toplamak ayıp. Özellikle antik çağlardan kalan insanlar, goriller, böyle e, işte Neandertaller, onlar merkezi toplamayı severler biraz. <laughs> Benim gibi. Severiz. Biz Neandertaliz. <laughs> Mavili kardeş geliyor. Kıvrıla kıvrıla geliyor. Yok gelmiyor lan, gidiyor. Tamamdır. Peki şu an benim bu üzerimdeki malzemeleri kendim için kullandığım zaman oyundakilere neler olacak biliyor musunuz? Sarı ayıp, ortayı sömürmüşsün diyorlar. <laughs> Çok iyi. Bakayım kim o? Pembe mi yazdı onu? <laughs> Selamün aleyküm. Nasılsınız beyefendi?
Yeah, boy.
Oo kaçmıyor da ha. Kaçmıyor de baba baba. Hadi bakalım. Hey sen de mi geldin? Nereden geldin? Nereye gittin? Hop buradasın. Yes, buradan geldik. Buraya geldik. Buraya geldik. Buraya geldik. Buraya geldik. İşte böyle. Mavi kardeşimiz güzel oynuyor diğerlerine göre. Mavi kardeşimize öncelik vereceğiz. Yani iyi oynayan adama öncelik veririm ben abi. Güzel oynuyor mavi. Maviye önce gideceğim. Hop şöyle bir yapalım. Selam mavi.
Selamünaleyküm abi. Önce bitireceğiz seni, kusura bakma. Ee, yani sen diğerlerine göre bir tık daha iyi oynuyorsun. O yüzden seni önce bitireceğim. Umarım videoyu izlersin ve bizim kanalımızı ve beni daha çok seversin. Erşen abim beni geldi kesti ama Erşen abi bizi sevdiği için base'imize gelmiş. Yani dersin en azından. Güzel olur bence. Bir izle kanalımızı. Sevgili kardeşimiz Kamko bir iki üç. Hadi iyi seyirler. Yok komşum yok maalesef. Bakayım ateş topu mu geliyor? Ay ay.
Kahrol düşman. Al sana bombe.
Ay ay. <laughs> Ay ay. Evet altı kill üç bed. Bu sefer iki dört üç oldu. <laughs> Kaldığımız yerden devam ediyoruz ve şimdi üçüncü partımızdayız değil mi? Bu bizim üçüncü partımız, süper. Dediğim gibi like atın, abone olun ve bildirimleri de açmayı unutmayın. Pembeli kardeşim Bedrakman. Evet Bedrakman kardeşim, ben de Bedrak'ta video çektim biliyor musun? Çok yavaş oynadım ama yine de Java'daki tecrübemiz sayesinde kazanmasını bildik. Güzel bir maçtı, güzel bir oyundu o videodaki oyunların hepsi. O videoyu da izlemeyi istiyorsanız izleyin, izleyebilirsiniz arkadaşlar. Kanalımızda dün attığım video. Wow, düşüyordum az kalsın. Çok tatlı oldu. Onu da bir izleyin. Ya oğlum ben niye yükselemiyorum ya? Şu an yol yapışımı hiç beğenmedim ben ya. Ben kendimi eleştirmesini çok iyi bilirim. Kendimi şu an hiç beğenmiyorum.
Ee şimdi sen nane yemedin mi?
Şu an hiç beğenmedim kendimi ben. Hiç hiç leş leş. Şu an leşim ben ya. Şu an leş gibiyim, leş leş. Merhabalar. Şöyle bir geldik. Şöyle bir geldik kardeş. Böyle bir geldik kardeş. Evet şöyle bir geldik kardeşim. Harika bir şekilde. Aldık burayı. Ardından geldik. Şurayı da aldık. Evet. Ee, vuruş kaçırmıyor. Vuruş kaçırmıyor. Buradan gidiyorum. Artık bizim komşuyu kim keser, kim bitirir? Umurumda bile değil. Ben kırmışım abi mister gibi de. Arkamdan gelen var mı? Yok. Güzel. Bedimiz kırılacak zaten bizim iki dakika içerisinde maksimum. Ama olsun yani. Hiç problem değil bizim için. Hoppa. altı tane oldu mu ya burası? beş mi oldu? altı olmuş işte bu. Şimdi merkeze gitme vaktimiz geldi sonunda. Merkezdeki tüm malzemeleri alıp eve götürmüşlerdir muhtemelen. Merkezdeki tüm malzemeleri yemişlerdir belki de. Bize hiçbir şey kalmamış da olabilir şu anda. Çünkü sabahtan beridir komşuyla uğraşıyoruz. Yeşil de geldi komşunun üstüne pustu falan. Ben gittim Diamond'a falan, ondan dön gel git falan. Hoppa, burada beşer tane mi çıkmış yoksa? <gasps> Wow.
Nice.
Bu bayılırım. Altışar tane çıksa yirmi dört. Aa bir dakika. Alayım mı altıncıları? Alayım mı altıncıları? yirmi dört tane Emerald'la üzerimde gezeyim mi? Gezi yapayım mı öyle bir şey? Yapayım hadi. Neyimiz eksik bizim abi? O zaman ne yapacağız yani? Aa, o da birbirine gitti. <laughs> Kırmayan bir tek ben mi kaldım? Oo ne kadar güzel lan. Sebastian Vettel aa, gerçekten yani. İnanılmaz bir acemilik. Ben neden gelip kırmadınız? Ne alayım ya ben buna?
Bunu bıraktım. Bunu aldım, bunu aldım. Bunu bunu aldım. Bunu bunu. Bunu. Bunu bunu. Herhalde düzgün bir harcama yapmışızdır ya. <laughs> Sen burada böyle zıplıyordun ya. Ben seni görünmez bir adam sandım. Yemin ediyorum var ya, uçacaktım, monitöre uçacaktım monitöre. Ah lan. Gerçi iki tane pearl'ümüz var ya. Rahatız şu anda yani. Yani çok rahatız şu anda. Aşırı rahatız abi. Şu anda inanılmaz rahatız. Bir de kılıcını bıraktı. Kıyamam. E, görünmezliği içmeye gerek yok bence arkadaşlar. Çünkü Reis istekli bir şekilde geldi.
Yanıyorsun Fuat abi.
Oh yeah man. İstekli bir şekilde geliyorsunuz sayın beyefendi. Nereye kaçıyorsunuz peki hala? Onu öğrenebilir miyim? Onu bir öğrenebilir miyim? Öğrendim. Kaçamazsınız. Video burada biter. Kendinize iyi bakın. Like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.